Şanslısın artık sana şu işi yap çok kazanacaksın ya da bunu al çok kâr edeceksin gibi altı boş öneriler verenlerden olmayanların vaktini ve nakitini boşa harcamayarak sana bazı konuları net bir şekilde ele alan ve bunu anlamana yardımcı olacak yerdesin. Elbette sana anlatılanların hepsiyle aynı fikirde olmayacaksın ki öyle de olması gerekiyor. Bu zamana kadar sosyal medyada sıkça denk geldiğin o motivasyon konuşmaları, asla ne iş yaptığını bilmediğin, o insanların lüks hayatları ve vaatleri seni çok etkilediğinin farkındayım. Peki sence de bu işte bir tuhaflık yok mu? Gerçekten çok kısa sürede bu kadar varlık ve finansal özgürlük basit bir şey mi? Belki öğrencisin ya da sıradan bir çalışan, hatta düzenli bir işin bile olmayabilir. Hiçbir şey kendini geliştirmek istemenin önüne geçecek bir durum veya oluşum değil. İşte işin en başından başlamamız gerekiyor ve işin başında bizzat kendimiz yer alıyoruz. İsteklerin ve yaptıkların olarak da ele alabilirsin sen bunu. Şu anın aslında birkaç saat ya da birkaç gün önce verdiğin kararlardan oluştuğunun farkına varman gerekiyor. Çünkü neye öncelik verdiğin, neyden vazgeçtiğin önümüzdeki süreçlerin yolunu çizer. Gelişmek isteyip de burada olmak yerine Reels videoları kaydırmaya devam etseydin, ertesi gün şikayet ettiğin şeyleri tekrar tekrar yaşayacak, ulaşmak isteğin asıl kendine sadece hayallerinde yer verecektin. Başlayacağımız serüvende senden ilk beklentim sürecin takipçisi olarak kalman. Önerileri süzmen ve kendi hayatındaki konumlarını denk getirerek, öğrendiklerinle beyin fırtınası yaparak en iyi sonuca ulaşman. İkinci bölümde sana mental olarak hayatın her noktasında kendini daha iyi hissetmen, çıkabilecek rutin sorunları en hafif şekilde atlatman için birkaç tüyo vereceğim. Daha sonra yavaş yavaş yol alıp kendini bulabilmen için izlemen gereken bir yol anlatacağım. Sana birebir yapmaya çalıştırmadan mantık kısmını oturtarak kendi hikayendeki rolü en iyi şekilde yönetmen için çeşitli örnekler vererek sana ulaşmak istediğin yolda destek olacağım. Bölümleri atlamadan ve anlayarak ilerlemeni şiddetle öneririm. Kestirip atmak şikayet ettiğin dünü yarına taşır. Olandan bitenden, hayatın koşturmacasından ihmal etmemen dileğiyle. Görüşmek üzere.